Bir açıklama yapacağını söyledin.
Evet.
Nedir bu?
Neden ayrıldı bunlar?
Şimdi ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bir kere spor hocası meselesi doğru. Bakın o dönem Mustafa Erdoğan boşanmaya yanaşmıyor.
Ee?
Ondan sonra spor hocasını da o otopark var ya, Erhan'ın otoparkı.
Evet.
Erhan'ı gördüğümüz Gülben Ergen'in otoparkı. O otoparkta Mustafa Erdoğan spor hocasını güzel bir dövüyor.
Aa!
Tabii canım. Dövdükten sonra boşanmaya artık karar veriyor. Yoksa Mustafa Erdoğan boşanmak falan istemediği iddiaları da var. Yani tekrar ediyorum, şah damarın meselesi, bir kere onu adını netleştirelim. Erhan'a söylenmiş bir söz değil, tamamıyla Mustafa Erdoğan'la evliyken spor hocasına söylenmiş. Yani evliyken zaten spor hocasıyla aldatıyormuş adamı.
Biri daha çıktı ya.
Erhan sonra çıkmış.
Biri daha.
Bakın.
Biri daha çıktı. Evet.